Merhabalar.
Merhabalar Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz çok şükür. Önce sizi bir tanıyalım efendim.
Ankara'da doğdum. Yani burada doğma büyüme buralıyım. Bizimki bir aile şirketi. 98'de kuruldu. Önce genç odası olarak başladık. Sonra tabii ki müşterinin ilgisine, alakasına göre mobilyalar tasarlamaya başladık. İnşaatta da varız. Kapı, mutfak yani toptan ürünler de yapabiliyoruz. Seri ürünler. Öyle bir devam etti yani devam etme süreci oldu.
Genç yaşta başlamışsınız aslında.
Yani bu işin içindeydik ama genelde yani baba ağırlıklıydı. Yani babamdan o ilerletiyordu. Sonra biz de dahil olduk. Şimdi yeni yeni biraz geç kalmış olabiliriz ama internet, sosyal medyalara da atılmaya başladık. Onun da zaten bir sene gibi bir mazisi var. Şu an devam ediyoruz. Onu daha çok yoğunlukla geliştirmeyi düşünüyoruz. Çünkü biliyorsunuz pandemiden döneminden de işler düşmeye başladı. Yani tek düşmeyecek iş biliyorsunuz sosyal medya. Şu anki ağırlıklı olanlar da sosyal medyalar.
Tüketici size ne verirse versin birebir aynısını alabiliyor mu sizden? Model olarak.
Yani tabii tabii. Yani ölçülerini yani zaten biz de müşteri zaten her şeyi müşteri yani müşteri karar veriyor aslında ama biz bir müşterinin üstüne ekliyoruz. Müşteri geldiği zaman hani böyle kafasında zaten hayal etmek yani karşısındakinin hayalini algılamak biraz zor oluyor. Hani hangi bölümde olursa olsun bu mobilya sektörü de değil. Yani şey derler yani kafamızdakilerini çıkartıp hani bir masaya dökebilsek her şey çok basit olacak ama hani onların fikirlerini almak için çizim yapıyoruz. Yani burası oynamalar oluyor tabii. Müşteri mesela geldiği zaman aklındakinin biraz daha farklısı olabiliyor. Beğeniyor çünkü. Çünkü müşteri yani mobilya istediği zaman aklında belli bir tasarımla geliyor. Onu gördükçe daha çok, daha iyisini istiyor. Yani nasıl diyeyim daha böyle görüntü olarak farklı bir şey. Bu daha güzel olmuş diyor mesela. Müşteri de yönlendirebiliyoruz kendi açımızdan biz.
Peki Oğuzhan Bey, bu özel tasarımları sadece Ankaralılar mı değerlendirebiliyor, kullanabiliyor, yoksa Türkiye'nin birçok noktasına hizmetiniz var mıdır?
Yani iletişim hizmetimiz var. İletişimi sağladıktan sonra bütün müşterilerimiz her şekilde yani tasarımını istedikleri modelleri birebir çıkartabiliyoruz.
Peki buradan adreslerimizi, hem buranın adresini hem sosyal medya adreslerimizi, yani insanların sizlere nasıl ulaşabileceğini anlatalım, konuşalım ki isteyenler, özel tasarım isteyenler size ulaşabilsinler.
Anladım. Zaten konumuz var. Web sitemiz şu an hazır olan yani sosyal mecralarda falan gösteriyoruz. Ayrıca numaramız zaten Google'da falan her şekilde çıkıyor. KAYAALP Mobilya yazınca. Oradan iletişim sağlayabiliyorlar. WhatsApp üzerinden modelleri gönderebiliyorlar. Ayrıyeten kendileri çizim yapabiliyorsa ya da yaptırabiliyorlarsa şehir dışında olanlar. Biz çünkü burada iletişim sağlayamadığımız için bizim çizimcilerimiz falan hani onları yapamadığımız için oradan hazır modelleri ya da çizdirdikleri modelleri gönderiyorlar. Ölçülerini de ayrıyeten bize yakın bir şekilde ölçülerini yazıp gönderiyorlar. Biz ona göre çizimimizi de burada ayrıyeten yapıyoruz. Müşteriye yaptığımız çizim, yani daha üretime başlamadan yaptığımız çizim gönderiyoruz. O severse, yani beğenirse, kendi kafasındaki bir modelse bunu yani onaylıyor. Ya şu değiştireceği yerler olursa dediğim gibi hani biz yaptığımız zaman biraz üstüne katarak yaptığımız için hani müşteri daha çok beğensin diye. Onu beğendikleri zaman tekrar şu da olsun yani eklettirdikleri şey oluyor.
Peki ne kadar sürüyor efendim teslim etmeniz?
Teslim etmemiz boyuttan boyuta değişiyor. Yani şöyle söyleyeyim, örnek vereyim. Mesela yatak odası istediler. Yatak odası istediler. Mobilyanın uzunluğuna göre yani değişiyor ama şöyle söyleyeyim. Üretim müşterinin yani modeline göre değişiyor. Düz bir model olduğu zaman yani bir haftalık falan sürede ya da biraz daha fazla sürede çıkıyor.
Biraz daha zorlu bir modelse 2 hafta, 3 hafta maksimum galiba, değil mi?
Tabii tabii. Aynen. Aynen. Yani düzgün bir şey olması için de biraz da süre vermemiz gerekiyor müşteriye.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Mağazalarda sizin ürünlerinizi bulabiliyor mu insanlar?
Mağazalarda bizim anlaşmalı mağazalarımız var. Hani Modoko tarafında, Siteler Modoko'da. Yani görebiliyorlar orada. Kendi koyduğumuz isimlerden, yani model isimlerinden oradan bakabiliyorlar. Direkt hazır bir şekilde mağazaların içinde kurulu bir şekilde görebilirler.
Harika. Son olarak izleyicilerimize bir mesajınız oldu. Bir daha. Oğuzhan Bey, son olarak buradan Şehir Günlükleri izleyicilerine bir mesajınız var mıdır?
İzleyicilere tek dediğim şey yani fiyata bakmayın öncelik olarak. Yani çünkü çoğu müşteri gerçekten yani fiyat olarak da mesela ucuz olup da gösteriş, yani gösterdiği mobilya olarak da güzel durabiliyor hani.
Kalite.
Ama kalitesini şöyle yani anlayabilecek müşteriler var aslında. Yani şu anki dönemde demeyeyim, herkes demeyeyim ama müşteriler fiyata bakıyor. Yani yarısı %50 diyebilirim mesela. %50 herkese diyemem. Çünkü %50'si fiyata bakıyor, %50'si kaliteye bakıyor. Bence herkes için diyorum kalite, önce kaliteye bakın, sonra fiyatına bakın. Çünkü bunun uzun ömürlü kullanmak var. Biraz daha miktarları yükseltip biraz da uygun alıp kısa süreli kullanmak var. İkisi de aslında yani birbirinden apayrı. Yani birine biraz daha yüksek para verdiğiniz zaman daha uzun süreli kullanabileceksiniz. Hem model değişebiliyor. Modeller zaten biliyorsunuz her şeyde, kıyafette olsun, Bizim yaptığımız şu anki sektörde mobilyada olsun her şeyde etkiliyor. Yani değiştirebilirler tabii ki ama dediğim gibi kaliteli olması herkes için daha iyi.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim sizlere.
Rica ederim.
Efendim Oğuzhan Bey'in de söylediği gibi aslında pahalı olan, fiyatı yüksek olan ürün her zaman daha ekonomik olandır. Çünkü kullanım ömrü çok uzundur. Kendisine mobilya sektörüyle alakalı, mobilya konusuyla alakalı verdiği bu önemli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve Ankara turumuza devam ediyoruz.